Evet arkadaşlar, günaydınlar. Palet kümesten epeydir macera yaşamıyorduk. Kontraplak kümesten bir tane karşıda gördüğünüz beyaz saya geldi. Çok çok güzel oyunlar sergiliyor. Oynak bir güvercin. Ama bakalım yakalayabileceğiz mi? Ee, kuşları saldık. Çok fazla kuşumuz yok palet kümeste. Dört tane kuşumuz var. Kuş baya bir yorulmuş, dışarıda kalmış ama hala oyuna devam ediyor. Takır takır oynuyor. Nasıl yakalarız onu bilmiyoruz. Bakacağız arkadaşlar. Ee, bizim şeyimizi getirdim. Budapeştemizi. Şimdi altından salacağım. Belki görür de kalkar. Bakalım planımız tutacak mı? Evet, plan tuttu arkadaşlar. Şimdi beyazı seyredin arkadaşlar. Nasıl oynadığını görürsünüz. Bakın. Daha çok değişik oyunlar da yapıyor böyle. Sarmaları çok uzun sürüyor ama bitmiş hayvan. Dışarıda kalmış bayağı. Bizim şeyler uçuyor. Bakalım nereye gidecek, nasıl olacak. Evet, o tarafa doğru gidiyor. Kötü oldu. Terse doğru rüzgar biraz götürdü. Evet, güzel beyaz gidiyor. Vallahi alçak bir yere konsa elle de belki yakalanır ama o tarafa doğru gitti. Oralarda konacağı pek bir yerde yok. Gitti. Bir o tarafa doğru gider bakarız. Kuş arkadaşlar şu anda şu ormanlık alanda, bulutların üstünde şu anda biraz belki gözükmeyebilir ama evet, orada gene sarıyor, oynuyor karşıda. Kurtarırsa o binalara doğru gidecek. Gitti. Büyük binaların orada arkadaşlar. Büyük binaların oradan aradan şu arada ben de kaybettim. Binanın tam üstünde oradan yol aldı. Çok kuşçu da yok oralarda ama artık orada dönecek, o binaların birine konar, balkonlara. Yakalasaydık güzel macera olurdu bununla ya. Uçururduk bunu. Güzel oynuyordu kuş, takır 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 takır. Sağlık olsun. Bir dahaki ayağında Şahin tepemde ayağında almış. Bu yağmurda nereden buldun da aldın? Kafasını kopartıyor şu anda. Evet, kafayı koparttı. Attı aşağıya. Tüyleri atıyor hala. Kuş çırpınıyor da ölmemiş. Tam tepemde.
Allah Allah, düşürüyordu. Bir şeyler oldu. Koşuya atlar bu bence. Koşuya iner. Evet, kopartıyor hala. Tüyler müyler dökülüyor. Şurayı bir netleyebilsem var ya. Bak bir netleyebilsem. Heh, netledi. Netledi ama kuş gitti. Direğe konacak, direğe. Bak. Hop. Konamadı. Ama gelecek o, direğe gelecek. Karşı direğe gidiyor. Bu tarafa geleydi. Aha, martı saldırdı. Eyvah. Eyvah eyvah martı. Bak nasıl gidiyor. iki yüz de gidiyor. <laughs> Martı bırakmaz onu. Şu direğin oradan geçti. Geliyor. Bize doğru geliyor. Vallahi koştura koştura geliyor da o iş bitti artık. Martı yedirmez onu. Vallahi iki binle gidiyor. Nasıl koşuyor bak. Bak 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 bak, martıdan nasıl kaçırıyor. Tam tepemde. Yok, hızını aldı. Martılar bıraktı. Döndü ama bu salak gene. Bu koşuya inmek istiyor herhalde. Direklere. Evet gene. Oo, başka bir tane geldi. Vay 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 vay, çiftlendiler. Allah Allah, çarşı karıştı. Evet, bir tane daha geldi Peregrini. İki oldular. Evet, onun ayağından almaya çalışıyor. Allah Allah. Dişisi mi acaba onun o? Yo, kavga eder gibi yapıyorlar. Martıdan kurtuldu. Başka bir tane Şahin geldi. O saldırıyor şimdi ona bak. Ayağından almaya çalışıyor. Oo! Mücadeleye bak.
Caminin oradalar. Eyvah eyvah. Vermiyor vallahi öteki de ha. Hala mücadele bak. Ona saldırıyor, ona saldırıyor, gittiler.
Gel aşağıda lan, derede lan. Çek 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 çek. Üç çek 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 çek. Allah belanı vermesin, köpek gibi ağzına sıçtı mı tüfeğinden götürmedim böyle ya. Hayatınıza sikeyim sizin, vuracağınız kurdum ben. Çek çek çek.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Bak bak bak. Hop alamadı.
Karadağ geldi geldi.
Bak bak gelişe bak, gelişe bak. Bak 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 bak. Alamadı.
Aha vallahi tuttu lan bizimkini, ne o? Allah belanı versin. Ha, ha götürdü.
Fine, but her breath is like whoa. She say she wanna dance, but she don't know how to. Whoa. I'm iced out, ooh, looking like.
Hop aldı. Selamünaleyküm, götürüyor. Götüremedi, düşüyor. Aa indi vallahi bak. Geliyor la, buraya geliyor. Aldı gidiyor. O inecek ha, tarlaya inecek. Vallahi aynı yere inecek ha. Gideyim alayım mı? Götüremez o, düşecek o. Dönecek o, gene aynı oraya inecek bak. Gitti Orçun'un saya. Binanın üstüne mi gitti o?
Çıkıyor. Aha kaptı mı? A- Allah belanı. Hey! Hey!
Gidiyor bak.
Lan! Amına kodum ipmesine bak. Ulan bırak hadi lan ayağından. Bırak lan.
Neyi almış?
Neye aldı lan? Ha. O bırakıyor, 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 bırakıyor bak. Bırakıyor bak, taşıyamıyor bak. Hey! Taşıyor. Aa, hadi bırak. Hadi lan martılar.
Orada yiyecek ibne.
Ulan taş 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 taş.
Öldü, bırak öldü bırak.
Öldü be abi.
Öldü.
Amına kodum pezevengine bak, aldı yiyor beyler bakın. Bak.
Hüsnü.
Çok da yakışıklı pezevenk ha.
Gökdoğan ya.
Gökdoğan ya.
Allah belanı vermesin atmaca senin. Allah belanı versin. Şerefsiz.
Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar bakın. Bakın bakın arkadaşlar. Kuşların içine girdi ta. Ananı yolunu sikeyim senin. Ananı yolunu sikeyim senin.
These brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J Ike, now I gotta roll with ice. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J Ike, now I gotta roll with ice. Ride or die, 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 ride or die. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J Ike, now I gotta ride or die.